Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz ve bugün sizinle e, vlogda hatırlıyorsunuzdur, izlemişsinizdir. Bandicam yazısı yazıyordu. w w w nokta bandicam nokta com yazısı yazıyordu. Ben onu nasıl kaldırdım, işte nasıl oldu onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir site var arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. E, indirdikten sonra onu, e, o klasörü açın. Orada üç tane şey var. Onu masa üstüne atın. Sonra burada böyle bir şey çıkacak. Şurada. Böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Buna tıklayın. Ee, şurada e, bir buton var arkadaşlar. O sizde olmayabilir. O yüzden sağ tık yapıp e, yönetici olarak çalıştır var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Orada kesin çıkacak. Neyse arkadaşlar. Şimdi buraya sallamasyon bir e-posta yazıyorsunuz. Ve bu butona tıklıyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere ses de gel geldi. Ne bekliyor? Sonra Bandicam kapalı olmak zorunda bunu yaptıysanız. Sonra tekrardan olacaktır arkadaşlar. Bandicam yazısı çıkacaktır. Çıkmayacaktır yani, <laughs> yanlış söyledim. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.